Seyhan Mutfak Aşkı'ndan herkese merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı da sunuyorum. İçi reçelli, Hindistan cevizli, dışı kıyır kıyır mükemmel bir kurabiye tarifim var. 125 gram tereyağı kullanıyorum. Yarım çay bardağı ayçiçek yağı, yarım çay bardağı pudra şekeri, 1 yemek kaşığı sirke, 1 yemek kaşığı yoğurt, 1 yemek kaşığı nişasta, 1 adet yumurta var, 1 fiske tuz, yarım paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 1 adet limonun rendelenmiş kabuğu, 1 su bardağı un koydum ama tabii ki daha koyacağız. Oda sıcaklığına gelmiş tereyağın üzerine gördüğünüz tüm malzemeleri koyuyorum. Derin kap içerisine hamuru hazırlamak için malzemeleri aktarıyorum. Bir paket vanilya ve yarım pakette kabartma tozu. Onu bir paket olarak algılamayınız. Çünkü çok kurabiyeler çok dağılır. O yüzden bir paket olarak kabartma tozu koymayın. Yarım paket koyun. İkinci su bardağı unu da koydum. Gördüğünüz gibi sirkeyi vesaire her şeyi koydum. Hamuru yoğuruyorum. Ne kadar cıvık veya ne kadar katı elimle test ediyorum. Hamur gördüğünüz gibi bir hayli cıvık. Üçüncü su bardağı unu da koydum. Tekrar yoğurmaya devam ediyorum. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde ettik. Gördüğünüz gibi. Şöyle dokusunu da sizlere daha yakından göstereyim. Şekil alabilen mükemmel bir, dediğim gibi dokuya sahip hamur oldu. İki yağlı kağıt arasına hamuru alıyorum. Merdane yardımı ile açmaya başlayacağım. Bu şekilde daha pratik oluyor. Oklavaya veya merdaneye hamur yapışmamış oluyor. Yağlı kağıdınız yok ise biraz uğraşarak açabilirsiniz. Direkt o şekilde de açabilirsiniz ama dediğim gibi oklavaya veya merdaneye hamur çok yapışıp kalkıp yırtılabiliyor. Bu şekilde şöyle sürterekten çok daha kolay hamur açılıyor. Açtım bir hayli ve kenarlarını da düzledim. Şöyle artık son rutuşlarını yapıyorum. Yağlı kağıt boyutunda da gördüğünüz gibi hamuru bir hayli açtım. Şöyle 380 gram ayva reçelim var. Tüm kavanozu değerlendiriyorum. Bizim evde reçeller çok fazla yenmiyor açıkçası. Bir çay kaşığı da tarçın koydum ki ağır reçel tadını, yani o şekerli tadı biraz alsın diyerekten. 5 yemek kaşığı da Hindistan cevizi koyuyorum. Sizler dilerseniz 380 gram değil de 300 gram reçel kullanabilirsiniz. Herhangi bir reçel. Mesela gül reçeli çok güzel yakışır. Ve artık elinizde hangi reçel var ise portakal vesaire olabilir. Tüm reçel çeşitleri olabilir.
Sizlere şöyle karıştırıp tüm malzemeleri daha yakından gösterdikten sonra hazırlamış açmış olduğum hamurun üzerine kaşık yardımı ile tüm iç harcını döküyorum. Sürme işleminde şöyle hamuru hamura değdirmeden, kaşığı gördüğünüz gibi hamura asla dokundurmadan reçellerin üzerinden üzerinden sürmeye çalışıyorum. Çünkü hamura değdiği anda hamur tamamıyla kalkacaktır. Hamuru önce ikiye kestim. Sonra da aralarından tekrar kesiyorum. Toplamda 4 eşit parçaya kestim. Ve yine bu işlemlerde dikkat edelim. Yağlı kağıt kesinlikle aslında kullanmanızı tavsiye ederim. Biraz pahalı olsa da. Çünkü yağlı kağıt ile çok daha rahat rulo yapılıyor. Direkt çıplak elinizde böyle bir yumuşak ve içi böyle akışkan reçelli bir hamuru rulo yapmak biraz zor olacaktır. Şöyle 5 santim aralıklar ile de kesiyorum. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine diziyorum. Şöyle sizlere daha yakından göstereyim ve devam ediyorum. Tekrardan ikinci parçayı yine yağlı kağıt yardımı ile rulo yapıyorum. Şöyle biraz kendime taraf çekiyorum ki çünkü diğer hamura yapışık olduğu için kesme kolay olmaz. O yüzden o hamurdan ayırdıktan sonra kesme işlemi yapıyorum. 5'er santim uzunlukta olacak şekilde de kurabiyelerimi kesiyorum. Gördüğünüz gibi hepsini hazırladım. Fırında önceden ısıtmıştım. Zaten inanın 15 dakika içerisinde, tabii ki benim fırınım çok eski. Sizlere tam anlamıyla hani süre veremiyorum. Sizlerin fırını turbo ise kontrollü bir şekilde böyle krem rengi olacak şekilde kesinlikle kızarmadan o şekilde kurabiyelerinizi pişirebilirsiniz. Soğuduktan sonra tamamıyla soğuması gerekiyor bu işlemi yapmak için. Pudra şekerine serpiştiriyorum. Gördüğünüz gibi her tarafına. Sadece elemek olmaz. Altına değil, altı boş kalacaktır elediğinizde. Ama benim gibi bu şekilde yaptığınızda altı üstü her tarafı pudra şekeri olunca görüntüsü de daha güzel bir dokuya sahip olmuş oluyor. Ama reçeller de bu arada akmıştı ve yağlı kağıttan kaldırırken çok dikkat edin. Bunu da açıklamalara yazarım ben. Çünkü tamamıyla böyle taş gibi hale gelmiştir reçeller. Bir hayli de kurabiyeleri kaldırırken parçalanmasın diye elimden gelen dikkati, özeni göstermeye çalıştım. Bir tanesi de parçalandı. Tabii ki onu Bu tabağı servis tabağına almadım, koymadım. Şöyle bir tanesinin dokusunu sizlere gösteriyorum. Kıyır kıyır, içi de mükemmel. Reçelli, Hindistan cevizli, tarçınlı. Tarçın sevmezseniz koymayabilirsiniz. Harika bir ağızda dağılan kurabiye oldu. Umarım sizler de yapar beğenirsiniz. Videomu bana destek için sosyal medyada paylaşabilirsiniz. Değerli görüş ve düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Sormak istedikleriniz olabilir. Sizden ricam emeğe saygı için videoyu izlerken like atalım. En önemlisi abone olalım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.